Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu soğuk günlerde içinizi ısıtacak nefis bir çorba tarifiyle geldim. Yapımı oldukça pratik olan bu tarifimde kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Bu arada beni nereden takip ettiğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. Uygun bir tencereye bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağını alalım ve eritelim. Eriyen tereyağının üzerine bir çay bardağı tel şehriye ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 100 mililitrelik olanlardan, klasik çay bardaklarından. Şehriyenin kokusu çıkıncaya kadar ocağımız orta ateşteyken kavuralım. Tam anlamıyla rengini döndürmüyorum ben. Hafif rengi koyulaşmaya başladığında suyu ekleyeceğim. Ocağımız hala orta ateşte. Az önce de bahsettiğim gibi çok hafif rengi döndü şehriyelerin. Gördüğünüz gibi tam anlamıyla kahverengi olmasını beklemiyorum. Çorbanın rengi beyaz olması için. Bu aşamada tavuk suyunu ilave ettim. 1 litre kadar tavuk suyu vardı elimde. İlk olarak onu koydum. Çok az miktarda da normal su ekledim ben. Kaynar su ekledim. Diğer tarafta da terbiyesini hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir kaseye bir adet yumurtayı alalım. Üzerine 3 dolu yemek kaşığı yoğurdu ve 3 dolu yemek kaşığı unu ilave ederek küçük bir çırpıcı yardımıyla tamamen homojen hale gelinceye kadar güzelce karıştıralım. Çorbamızın terbiyesi hazır. İçerisinde hiçbir şekilde pürüz kalmaması gerekiyor. Tamamen homojen bir hale geldi gördüğünüz gibi. Çorbamız da güzelce kaynadı. Birkaç dakika boyunca kaynamaya devam etti terbiyemi hazırlarken. Terbiyenin içerisine kaynayan çorba suyundan bir miktar alıyorum ki terbiyenin ısısıyla çorbanın ısısı birbirine yakın olsun. Aynı şekilde karıştırmaya devam ediyorum terbiyeyi. Diğer tarafta çorbam kaynarken terbiyeyi hızlıca çorbanın içerisine ekleyeceğim ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam edeceğim ki kesilmesin. Birkaç dakika boyunca çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam edelim. Güzelce kaynasın çorbamız. Çünkü biz terbiyeye sıcak su eklemiş olsak da sonuçta içerisindeki yoğurt ve yumurta soğuktu ve onların da çorba ile birlikte kaynaması biraz vakit alacak. Tamamen kaynayınca bir dakika boyunca tekrar karıştıralım çırpıcı yardımıyla. Ardından ocağımızın altını kısalım.
Ocağımız kısık ateşteyken ortalama 10 dakika kadar çorbamız pişsin. Ara ara karıştıralım. 10 dakikanın sonunda kıvam alacaktır zaten çorbamız. Bu aşamada tuzu da ekledim ben. Bir tatlı kaşığı, bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Farklı baharat kullanmak isterseniz baharat da ilave edebilirsiniz. Artık çorbamızı kapatmak üzereyiz. Kapatmadan önce küçük küçük tittiğim tavukları da, tavuk göğsünü de ekledim ben. Bu tavukları haşlarken, tavuk göğsünü haşlarken kullandığım suyu ekledim çorbaya da. Tavukları da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben çok yakıştırdığımdan bir miktar tereyağında kırmızı toz biberi yakıyorum ve çorbanın üzerine ekliyorum. Dilerseniz bunu eklemeden de servis edebilirsiniz. Ya da kaselere servis ettikten sonra üzerine ekleyerek de servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde tencerenin tamamına ekledim ve o şekilde servis ettim. Çorbanın kıvamı size koyu gelirse eğer çok az miktarda kaynar su ilave ederek 1-2 dakika kaynatabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz kıvamı seviyorum bu çorbayı. Bu şekilde servis ediyorum. Sizlere yakından da göstermek istiyorum çorbanın kıvamını. Muhakkak deneyin derim. Ben çok sık yapıyorum bu çorbayı. Ailecek çok seviyoruz çünkü. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz.
Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede patates köfte tarifiyle geldim. İftar sofralarını şenlendirecek harika bir tarif. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Lafı uzatmadan hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak ben rondodan geçirerek hazırlıyorum. Dilerseniz siz soğanları rendeleyerek de hazırlayabilirsiniz. Böyle daha çok kolayıma geliyor. 2 adet orta büyüklükteki soğanı rondoya aldım 4'e bölerek. Belirttiğim gibi rendenin ince yeriyle rendeleyerek de yapabilirsiniz köftenizi. Üzerine 5-6 dal kadar maydanozu ekledim ve rondodan geçirdim bu iki malzemeyi. Rondodan geçirirken soğanın bazı kısımları yukarı doğru çıktığı için büyük kalıyor. Tamamen ince bir şekilde rondodan geçmesi için kaşıkla biraz aşağıya doğru itiyorum ve tekrar rondodan geçiriyorum. Tamamen incelmiş şekilde oluyor soğan ve maydanoz. Güzel bir şekilde rondodan geçti ve yoğurma kabıma alıyorum bu iki malzemeyi.
Üzerine 400 gram kadar kıyma ekledim ben. Ardından yarım su bardağından biraz eksik galeta unu kullandım. Dilerseniz bayat ekmek de kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurtayı ilave ettim. Sonra tuz ve baharatları ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 1,5 tatlı kaşığı kadar kimyon ve 1 tatlı kaşığı kadar karabiber ilave ettim. Ve ben çok az karbonatı ekliyorum. Köftemi her zaman yaparken çay kaşığının ucuyla çok az bir karbonat ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını ilave ettim ve yoğurmaya başladım. Ayrı bir tarafta da yarım çay bardağından biraz fazla suyu hazır bulunduruyorum. Köftemi yoğuracağım. Sonlara doğru köftemi yoğurma işlemi bitmesine yakın bu sudan ilave edeceğim. İlk aşamada eklemiyorum. Köftemizi güzel bir şekilde yoğurmamız oldukça önemli. Köfte yapımının en önemli püf noktalarından birisi köftenin yoğrulmasıdır biliyorsunuz. Köftem toparlandıktan sonra hamur gibi yoğuruyorum birkaç dakika boyunca. Gördüğünüz gibi yoğurmaya devam ettikçe kıvamı daha da güzelleşiyor. Daha fazla şekil alacak kıvama geliyor. Bu kıvama geldikten sonra sudan azar azar ilave ediyorum ben. 2-3 seferde suyu ekleyerek bu şekilde yoğurmaya devam edin. Ben yarım çay bardağından biraz fazla su hazırlamıştım. Yarım çay bardağı kadar su yeterli geldi. Gördüğünüz gibi yoğurmaya devam ediyorum güzel bir şekilde. Köftemi güzel bir şekilde yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi elime alıyorum ve biraz sert olacak şekilde yoğurma kabına atıyorum. Bu şekilde çok daha güzel oluyor kıvamı. Ben bu yöntemi rahmetli anneannemden öğrenmiştim ve gerçekten bu şekilde yaptıktan sonra lezzet farkını birebir gördüm ve her zaman bu şekilde yaparım. Sizler de bu şekilde deneyin muhakkak. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Elimize parçalar koparıyoruz. Diğer tarafta ayrı bir kaseye su aldım ben. Elime yapışmaması için ara ara elimi ıslatacağım ve bu şekilde silindir şeklinde şekil vereceğim elimle yuvarlayarak. Dilerseniz yuvarlak şekilde de şekil verebilirsiniz. Ben İzmir köftesi şeklinde hazırlamak istedim. Elimle yuvarlıyorum ve uzun bir form veriyorum. Bütün kıymalı harca aynı işlemi uygulayarak şekil verelim.
Şekil verme işlemi bitti. Köftelerim hazır. Diğer tarafta artık pişirme işlemine başlayabilirim. Ben 30 santimlik geniş tavaya az bir miktarda sıvı yağ aldım. Çok fazla bol sıvı yağ gerek yok. Bu miktar oldukça ideal oluyor. Yağı kızdırdım. Diğer tarafta 2 adet büyük boy patatesi geniş bir şekilde dilimlemiştim. Böyle çok ince dilimlemedim. Kızgın yağın içerisine patatesleri ekliyorum. Tam olarak bir tava yeterli geldi patateslerin kızarması için. Bütün patatesleri tavaya aldım ve ara ara çevirerek çok da fazla kızarmayacak şekilde kızartıyoruz. Çünkü kızarttıktan sonra bir de bu yemeğin pişme aşaması olacağı için çok fazla kızartmayın. Çok hafif renginin dönmesi yeterli olacaktır. Belirttiğim gibi ara ara çevirerek kızartalım patatesleri. Kızaran patatesleri ayrı bir tavaya ya da geniş bir tencereye alalım. Ben yemeğimi pilav tenceresinde hazırladım. Sizler de geniş bir tencereye de pilav tenceresinde hazırlayabilirsiniz. Patateslerin kızarmayanlarını almıyorum. Kızaranları, rengi dönenleri alıyorum diğer tencereye. Patatesleri kızartma işlemim bitti. Aynı tavaya hazırladığım köfteleri alacağım şimdi. Köfteleri de çok fazla kurumayacak şekilde, çok fazla kızarmayacak şekilde kızartalım. Aynı patateslerde olduğu gibi. Ocağımızı orta ateşe alabiliriz bu aşamada. Çok çabuk kızarmasın köftelerimiz. Köfteler de aynı şekilde tam olarak bir tava geldi ve bu tavada pişti hepsi. Benim için kolaylık oldu. Tek seferde hepsi pişmiş oldu. Şöyle biraz tavayı salladıktan sonra maşa yardımıyla çeviriyorum. Köftelerin her yerini kızartıyorum. İlk koyduklarım biraz fazla bile kızarmış. O kadar fazla kızarmasına gerek yok. Esasında belirttiğim gibi birazdan tencerede de pişeceği için çok hafif renginin dönmesi yeterli olacaktır. Köftelerimiz de kısa sürede kızarıyor. Kızaranları patateslerin yanına tencereye alabiliriz.
Yine aynı tavada 3-4 tane biberi bölerek kızarttım ben. Dilerseniz daha bol miktarda da kullanabilirsiniz biberi. 3-4 tane yeterli geldi bana. Onların da çok hafif rengi dönünceye kadar kızartıyorum. Kızaran biberleri de kızaran patates ve köftelerin yanına alıyorum. Bütün malzemeleri pilav tencereme güzelce yerleştiriyorum. Artık sosumuzu hazırlayabiliriz. Sosumu da aynı tavada hazırlayacağım. Fakat tavadaki yağ miktarı biraz fazla. Onun için birazını aldım ve bu kadar yağ bıraktım tavamda. Ve bir dolu yemek kaşığı kadar salçayı tavama alıyorum. İlk olarak salçayı biraz kavuruyorum. Çok fazla yağlı bir tarif olmuyor gördüğünüz gibi. İlk başta kızartmaya başlarken koyduğum yağ hemen hemen aynı şekilde kaldı. Çok fazla yağ çekmedi patateslerde, köftelerde ve o yağın bir miktarını ayırdım. Artan az miktarda yağla da sosumu hazırlıyorum. Salçayı kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Ortalama 2,5 su bardağı kadar su eklemişimdir. Hemen hemen göz kararı söylüyorum. Şimdi net bir şekilde ölçmedim. Sizler kıvamına bakarak, miktarına bakarak ayarlayabilirsiniz. Bazılarımız daha sulu seviyor çünkü bu yemeği. Bazılarımız daha kuru seviyor. Sizin kendi zevkinize kalmış su miktarını ayarlayabilirsiniz. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir çay kaşığı kadar kekik ve bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ettim baharat olarak. Damak tadınıza göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Baharatlarla birlikte 1-2 dakika bu şekilde kaynasın. Sosumuz da hazır olacak. Ve tenceremize ilave edeceğiz. Sosum biraz kaynadı. Artık altını kapatıyorum tavanın. Ve diğer malzemelerle buluşturacağım şimdi. Köfte, patates ve biberleri sıralamıştım tencereye. Artık sosunu da üzerine ilave ediyorum. Dediğim gibi ben sosu göz kararı eklemiştim. Sosun suyunu baktım tencereye ekledikten sonra gözüme az göründü. Ben çünkü bu yemeği biraz sulu seviyorum. Sonrasında aynı tavaya yine bir miktar sıcak su ekledim. Tavanın dibindeki sosun kalıntıları da dahil olsun diye. Sonra bir miktar daha sıcak su tencereye ilave ettim ben. Dediğim gibi sizler daha az sulu seviyorsanız daha fazla eklemeyebilirsiniz.
Tenceremin kapağını kapatarak kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğim. Kısık ateşte ortalama 15-20 dakika kadar pişmesi yeterli olacaktır. 15-20 dakikanın sonunda istediğimiz kıvama gelecektir. Sizler patatese bakın. Patatesler çok kalındı biliyorsunuz. Kızartırken de tam anlamıyla kızartmadık. Eğer çatalla test ettiğinizde güzel bir şekilde dağılıyorsa yemeğimiz pişmiş demektir. Suyu da biraz kıvam aldıysa istediğimiz kıvama geldi demektir. Şöyle servis tabağına aldıktan sonra size kıvamını, iç dokusunu da göstermek istiyorum. Görüntüsü gibi lezzette inanın tek kelimeyle şahane oluyor. Harika bir köfte oluyor. Patatesler çok güzel bir şekilde pişiyor. İftar menünüz için harika bir alternatif inanın. Klasik lezzetlerimizden biri, evet. Ben bu şekilde fırın kullanmadan tencerede hazırlıyorum zaman zaman ve bu şekli çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de denersiniz. Denediğiniz takdirde ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçla yapılabilecek en nefis lezzetlerden biri olan havuç tarator tarifiyle geldim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Uygun bir tavaya çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağını alalım. Üzerine rendenin kalın yeriyle rendelediğimiz havuçları ekleyelim. Ben 3 adet orta büyüklükte havuç kullandım. Havuçların üzerine bir çay kaşığı kadar tuzu ekleyerek ara ara karıştırarak havuçlar hafif yumuşayıncaya, diriliklerini kaybedinceye kadar soteleyeceğiz. Çok yüksek ateşte sotelemeyin. Orta ateşe alın belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra. Orta ateşte 6-7 dakika kadar soteledim ben. Giderek havuçların rengi de açılıyor gördüğünüz gibi. Havuçlar istediğim kıvama geldi. Artık ayrı bir kaba alarak soğumalarını bekleyebilirim.
Bu tarife ben cevizi çok yakıştırıyorum. Dilerseniz sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Fakat cevizli lezzetleri seviyorsanız muhakkak buna da ekleyin derim. Bir miktar cevizi kesme tahtasına aldıktan sonra gördüğünüz gibi uzun bir bıçakla iri taneli olacak şekilde doğruyoruz. Havuçların üzerine cevizi de ekleyerek tekrar karıştırıyoruz. Diğer tarafta sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Benim elimde süzme yoğurt vardı, onu kullandım. Normal ev yoğurdu varsa elinizde onunla da yapabilirsiniz. 4 dolu yemek kaşığı kadar yoğurdu uygun bir kaseye alalım. Ben üzerine bir diş sarımsak ekledim. Eğer daha fazla sarımsaklı seviyorsanız 2 diş de ekleyebilirsiniz. Sarımsağı ekledikten sonra üzerine bir çay kaşığından biraz az kadar tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sarımsaklı yoğurdun içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar mayonez ekliyorum ben. O da ayrı bir lezzet ve kıvam veriyor. Eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Ben lezzetini sevdiğim için eklemeyi tercih ediyorum. Tekrar karıştırarak yoğurtlu karışımı hazır hale getiriyorum. Havuçlar da soğudu. Artık ikisini de birleştirebiliriz. Havuçların olduğu kaba yoğurdu alıyorum. Karıştırdıktan sonra kıvamına bakarsınız. Eğer yoğurdu az gözükürse gözünüze daha yoğurt ilavesi yapabilirsiniz. Benim gözüme yoğurdu az göründü ve bir dolu yemek kaşığı kadar tekrar yoğurt ekledim ve karıştırdım. Sonrasında istediğim kıvama geldi ve servis ettim. Bu oldukça pratik ve nefis meze tarifini kesinlikle deneyin derim. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede hazır oldu. Gerçekten ana yemeklerin yanına çok yakışan bir lezzet.
Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Bu tatlının ismi yalancı baklava. Lezzeti ise gerçek baklavaya oldukça yakın, gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Yapımı oldukça pratik. Ben kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Uygun bir tencereye 3,5 su bardağı şekeri alalım. Üzerine 4 su bardağı suyu ilave ederek biraz karıştıralım. Bu arada kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü her zaman olduğu gibi 200 ml, yani klasik su bardaklarından. Biraz şeker çözündükten sonra ocağa alalım tencereyi ve ara ara karıştırarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte 12 dakika kadar pişsin şerbetimiz, kaynasın. 12 dakikanın sonunda çeyrek limonun suyunu sıkmıştım ben küçük bir kaseye, onu ilave ettim. Çeyrek limonun suyu yeterli oluyor. Limon suyunu da ekledikten sonra şöyle 2 dakika kadar kısık ateşte kaynamaya devam etsin. Sonrasında ocağımızın altını kapatalım ve şerbetimizi soğumaya bırakalım. Artık şerbetimin altını kapattım. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizi soğuk olarak kullanacağız. Tatlımızın hamuru için bir adet yumurtayı uygun bir kaba alalım. Üzerine 1 su bardağı sütü, 1 su bardağı sıvı yağı, 1 yemek kaşığı kadar üzüm sirkesini ekledim ben. Çok az kaşığın ucuyla, çay kaşığının ucuyla tuz, bir fiske tuz ekledim ve bu malzemeleri karıştırdım. Karışım homojen hale gelinceye kadar çırpıcı yardımıyla karıştıralım bu aşamada. Sonrasında kuru malzemeleri ekleyeceğiz. 1 su bardağı nişastayı ekleyelim. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Sonrasında 3 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ben ilk aşamada 2,5 su bardağı kadar un ekliyorum. Üzerine kabartma tozunu ilave ediyorum. Sonrasında kıvamına göre arta kalan unu da ekleyeceğim.
Bu şekilde biraz karıştırdıktan sonra geriye kalan yarım su bardağı unun da tamamını ekledim ve hamurum istediğim kıvama geldi. Her zaman belirttiğim gibi unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullanılan un miktarı değişkenlik gösterebiliyor çünkü. Benim kullandığım malzemelerle 3 su bardağı un tam olarak ideal geldi. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Çok fazla sert olmasın. Hamurumuz toparlandıktan sonra iri bir şekilde çekilmiş cevizi, 1 su bardağı cevizi hamurun üzerine ilave ediyorum. Ve cevizler hamurun her yerine dağılıncaya kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Cevizin ve nişastanın verdiği lezzetle inanın tam bir baklava tadında oluyor bu tatlı. Yalancı baklava denilmesi kadar var. Lezzetini denedikten sonra eğer denerseniz bana kesinlikle hak vereceksiniz. Büyük boy yuvarlak borcamın içerisini sıvı yağla yağladım. Ve hamurumu borcamın içerisine alıyorum. Elimle dağıtıyorum. Borcamın her yerine eşit bir şekilde dağılsın hamur. Bu büyük yuvarlak borcama benzer boyutta farklı bir kapta da hazırlayabilirsiniz. Tabii ki dilerseniz kare borcamda da hazırlayabilirsiniz. Köşelerini, uç kısımlarını biraz bastırıyorum. Çok hafif kalkık kalabiliyor çünkü. Her yeri eşit bir şekilde dağıldı. Şimdi şekil vereceğim bıçakla. Baklava dilimi deseninde kesiyorum. İlk olarak artı şeklinde kesiyorum hamurumu. Sonraki aşamaları da kademeli bir şekilde göstereceğim. Baklava dilimi kesimi konusunda sıkıntı yaşayanlar için yol gösterici olsun. 4 eşit parçaya böldükten sonra bir bölümün kesilişini gösteriyorum sizlere. Sonrasında tekrar ortadan dikey bir şekilde kesiyorum. Yanlardan da 2 dikey daha kesik atıyorum. Ardından baklava dilimi oluşturacak şekilde yatay bir şekilde, çapraz bir şekilde keseceğim. Böylelikle baklava dilimi oluşmuş oluyor. Gerçekten şekli muntazam oluyor. Bütün hamura aynı şekilde şekil verelim. Şekil verdikten sonra son olarak uç kısımları keserken belki kesilmemiştir düşüncesiyle güzel bir şekilde dilimlensin diye küçük darbeler atıyorum. Sonrasında önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum.
Benim fırınımda toplamda 50 dakikada pişti. Sizler kontrollü bir şekilde pişirin. 40-45 dakikadan sonra kontrol edin. Üzeri bu şekilde kızardığında istediğimiz şekilde pişmiş demektir. Fırından çıktıktan sonra bir 5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbetini ekliyoruz. Şerbetimiz tamamen soğumuştu. Sıcak tatlımıza, ilk sıcağı çıkan tatlımıza soğuk şerbetimizi ilave ediyoruz. Şerbetin bir miktarını çekiyor. Fakat biraz dinlenmesi lazım tamamını çekmesi için. Ben bir saat kadar dinlendirdikten sonra servis ettim. Dilimi sizlere göstereceğim. Servis ettikten sonraki halini göstereceğim şimdi. Tatlım dinlendikten sonra üzerini toz antep fıstığıyla süsledim ben. Sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Ya da Hindistan cevizi, fındık, ceviz ve benzeri malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Görüntüsü gibi lezzeti de inanın tek kelimeyle şahane oluyor. Bir defa deneyin, çok isterim gerçekten. Denediğiniz takdirde lezzet konusunda bana hak vereceğinize eminim. İftar sonrası için, hatta bayram için harika bir alternatif. Tek tek şekil verme telaşına girmeden şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Aynı zamanda şöyle servis ettikten sonraki hali de bu şekilde. Şimdi küçük bir tabağa alarak iç dokusunu da göstereceğim sizlere. Kıyır kıyır oluyor. İç dokusu da bu şekilde. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.